Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı biraz yoğun bir ay olacak. Genshin'in şeyi geliyor, 1.2'si geliyor. Birçok çıkan anime tarzı gacha oyunları da var. Onları ufak ufak tanıtayım dedim. Ne oynayacağız, ne edeceğiz diye boşlukta olanlar varsa Cyberpunk dışında yani. <laughs> Gene ertelenmezse tabii gelecek oyunlardan biri bu. God of High School. Belki duymuşsunuzdur adını. <laughs> Belki izlemişsinizdir, belki izlememişsinizdir. Burada oyun şey yok, trailer yok, o yüzden göstermiyorum. Oyunun Kore versiyonu varmış galiba. Global versiyonu geliyor şu an. Bayağı bir tuttu. Reddit'te falan bayağı muhabbetleri dönüyor. One Piece Treasure Cruise diye bir oyun var. Oynadınız mı bilmiyorum. Gacha oyunu. Onun gibi bir combat sistemi olacak galiba. Boss tarzı, raid tarzı bir şey varmış. Anladığım kadarıyla 5 karakter kullanıyoruz falan. Böyle PvP battle'ları, işte lonca kurup lonca PvP battle'ları tarzı şeyler varmış. Eğer beğenirseniz yani bu tarz oyunlar hoşunuza gidiyorsa, yani God of High School fanıysanız en azından para vermeden kenarda oynayabileceğiniz karakterleri geliştirebileceğiniz bir oyun. Fena değil gibi, bakalım inşallah güzel olur. Oynarız beraber. Gelelim bir sonraki oyunumuza. En çok beklenen oyunlardan bir tanesi Demon Slayer. Demon Slayer oyun tarzı biraz daha sizi beğeneceğiniz bir tarzda. Şöyle göstereyim hemen. Ufak oyundan sahneler.
手足が元に戻ることもない。それでも鬼に立ち向かう。人を守るために。
Çok fazla bir şey açıklanmadı bunun gameplay hakkında. Çok kısa bir görüntü var. Onu göstereceğim sadece.
主食人間。人間を 殺して食べる。
Neredeydi o?
身体能力が高く、新し鬼殺隊に立ちはだかる。
Şuradaydı galiba. Heh, geliyor. Bu şekil yani. Normal Genshin tarzı, ileri action RPG falan tarzı bir oyun. Nasıl bunu gacha ile bağlayacaklar, nasıl edecekler bilmiyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla iki taraftan birini seçiyorsun. Ya Demon oluyorsunuz ya Demon Slayer oluyorsunuz. İki taraftan birini seçip dövüş oluyor. Yani oyuna hikayesi nasıl olacak, hangisini seçtiğinize göre değişecek mi vesaire. Bu görüntü dışında bir şey yayınlanmadı. Bayağı bir şey <laughs> gizemli duruyor yani. Şeyde gelecek, Aralık ayında gelecek. Ama artık daha fazla bir şey yayınlarlarsa, daha da böyle hype'lanırsa bir iki video daha atarım onunla alakalı.
スマートフォン向けアプリゲーム鬼滅の 刃血 風剣劇を。
Ama an itibariyle bu kadar bir görüntü var <laughs> yani çok fazla bir şey yok oyun hakkında. Ben valla beğeni şeyle bekliyorum yani, çok sevdiğim bir anime Demon Slayer, izlemeyen varsa izlesin. İnşallah güzel olacak. Pre-registration epeydir açtılar. Her şey fullendi. Pre-registration, ön kayıt yapmanıza gerek yok yani, bu ödüllerin hepsini her türlü alacağız. Bir tane karakter seçebilecekmişiz. Tanjiro, Nezuko, Zenitsu ya da Inosuke. Bu bedava 3 bu karakterlerden birini alabileceğiz. Herhalde ben buradan Tanjiro'yu alırım. Nezuko waifu değil. Nezuko sister. Nezuko kardeş. Waifu demeyin beyler. <laughs> Gelelim bir sonraki oyunumuza. Bu ne? Hangi oyun bu?
鬼殺隊。
Ha, Kimetsu bu. Dur, aynı oyunu açmışız. Bu kapat. Bir sonraki oyun Nier. Nier Reincarnation. Nier Automata'nın şu an zaten YouTube'da part part atıyorum oyunu. Bunun gachası geliyor. 23'ünde gelecek. Genshin'in bir ikisiyle aynı tarihte. Değişik bir atmosferi var, böyle karamsar hikaye bazlı bir gacha bu. Hani bunda böyle karakter çıkarmak falan işte nasıl olur, PvP varacak mı olmayacak mı belli değil de bunda daha çok Nier şeyi dünyası hoşunuza giderse, oynayanlar varsa aranızda Nier'in şeyi o bulunduğu dünya, orada olanlar vesaire falan filan hikayeyi şey yapıyorsanız, hoşunuza gittiyse, designer zaten Final Fantasy'nin falan Nier Automata'yı ayarlayan adammış. Ona benzer bir şey var. 10. yıl kutlamalarını falan hesabına çıkartıyorlar. İnşallah güzel olur. Ambiyans falan şimdi siz birazdan göreceksiniz zaten, benim bayağı hoşuma gitti.
今、
Atmosfer güzeldi. Bu konu ağırlıklı olacak.
どっかのも のを失う。
Yani ben en azından yani çok oynayan olmasa da bu oyunu kenarda hikayeyi görmek açısından Nier'i ben bayağı beğendim hikayesini çünkü.
それ を取り戻しに行くのよ。
Öğrenmek tadında oynarım yani. Bir bakarım neyin nesiymiş, neyin fesiymiş diye. Bunu nasıl gacha'ya bağlayacaklar? Biraz değişik bak. Hem böyle bu şekilde dünyada gezebiliyorsunuz, araştırabiliyorsunuz bir şeyleri. Hem de turn-based combat'ı var yani. Farklı karakterler falan da kullanabiliyorsunuz. Nier evreninden bu Android'lerden bir tanesi var, A2 diye. O karakter falan da var burada. Hani nasıl hikaye bağlanıyor, nasıl oluyor, nedir bu, ne değildir. Paralel evren diye mi geçiyor? Yani combat bu şekilde. Gördüğünüz gibi o Android kardeş var A2. Buraya dönüyor bir anda. Burada böyle geziyorsunuz. Bayağı değişik. <laughs> Bu şekilde hani ki biraz tuhaf bir şey var sisteme. Buradaki görüntülerle demin gösterdiği görüntüler değişik. Bu görüntüler değişik. Biraz tuhaf, nasıl olacak, nasıl bir şey olacak ben merakla bekliyorum açıkçası. Bir şans veririm herhalde. Sararsa oynayanlarla beraber elden geldiğince çevirir.
大丈夫。ママがサ ポートするから。
Yardımcı olmaya çalışırım. <clears throat> Nier Reincarnation 23 Aralık'ta geliyor. Gelelim bir sonrakine. My Hero Academia Strongest Hero. Burada çok ufak bir betası yayınlandı şeyde, Japonya'da. Orada işte şey yaptılar. İnsanlar deneme imkanı oldu. Oradan bir sahne göstereceğim. Bu da bayağı hype'lı. Bu da işte Aralık ayında geliyor. Boku no Hero Academia'nın, My Hero Academia'nın şeyi göstereyim böyle. Combat'ı tamamen <clears throat> Genshin falan tarzı. Action RPG ama şey değil yani, open world değil Genshin gibi. Gene questler vesaire var. Gachalardan böyle karakterler çıkartacağız anladığım kadarıyla.
Ama şey yok işte, birden fazla karakterle oynayamıyoruz. Tek bir karakteri alıp geliştiriyoruz herhalde. Tam olarak nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Yani oyunun bu görüntüsü dışında yoğun bir bilgi elde edemedim yani, görmedim, bulamadım, şey yapmadım. Çıktığı zaman ya da çıkmasına yaklaştığı zaman daha çok elimize net bilgiler gelecektir herhalde. Ablacım bir One for All falan at da görsek ya. Sistem tamamen bu şekilde, ha böyle. Bam, smash attı ha. One for All'ı atmadı. Bu şekilde combat daha çok şey oluyor. <laughs> Seviliyor bizim izleyicilerde turn based'den ziyade. O yüzden bu ve Demon Slayer, eğer illaki bu tarz şey seviyorsanız, combat seviyorsanız daha da ilginizi çekecektir. Bir tane daha böyle videosu var. Hani şey yapmak isteyen varsa bakabilir, internetten yazdığınız zaman bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu karakteri değil, diğer şeyi oynuyor. Neydi o bombacı vardı ya, el bombası vardı iki elinde de. <clears throat> Unuttum adını ya. Bunun Deku'nun düşmanı. Kacchan, Kacchan. Adı aklıma gelmedi. Gelelim bir sonraki oyuna. Bir sonraki oyun Slime. Slime'dan da şey geliyor işte. <clears throat> Gacha tarzı oyunu geliyor. Slime'ın gene ufak bir şeyi var bunun da. Görüntüsü var sadece oyun hakkında. Böyle yoğun trailerlar çıkmadı. Oyunun şurada çıkmasına bir ay kalmasına rağmen. Bunu Çinliler yapıyor ama şimdi grafikleri görünce siz de şaşıracaksınız. Oyun sistemi nasıl? Bu oyun sistemi biraz daha turn based'e benziyor. Şeyi mekanikleri yani anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Çinliler yapmış, o yüzden grafikler gayet iyi. Bak şu çok kısa bir sahne var. Tamamen göstermeyecek. Zaten video 30 saniyelik bir şey. İşte bak burası işte oyun grafikleri gördüğünüz gibi. Baksanıza grafikler bayağı şekilli şukullu, bayağı kaliteli duruyor yani. Çinlilerin yaptığı bir oyun. Bir dahaki ay geldiği zaman oynayacağız yani. Ben en azından oynayacağım. Çevirme elden geldiğince yaparım gene. Bahsederim. İnşallah güzel olur. Şey yaparız. Oynarız. Slime'ın bu şeyi bayağı kaliteli duruyor. Gelelim bir sonraki oyuna. Bunu şey olarak koydum buraya. Hani <laughs> artı bir tarzı koyuyorlar ya. Artı bir tarzı koydum. Bunun ne zaman geleceği belli değil de pre-registration ödülleri, yani ön kayıt ödülleri başladı. O yüzden çok geç geleceğini zannetmiyorum. Ya aralığın sonunda gelir ya ocağın başında gelir. Bunu bayağı şey yapan vardı. Bilmeyen varsa bu animenin hayranı inanılmaz var çünkü. Shield Hero'nun eğer hiç duymadığınız etmediğiniz varsa şey yapın diye hazırda bekleyebilirsiniz. Bu oyunu, bu animenin de oyunu geliyor. Karakterleri falan, oyun sistemi hakkında her şey coming soon, coming soon yazıyor. Nasıl olacağına dair bir bilgi yok. Re-Rise umarım güzel olur. Şekilli şukullu olur. Biz de severek, eğlenerek oynarız bu oyunun gaçasını da.
Şimdi bir diğer gachadan daha bahsedeceğim sonuncu olarak. Bu da Aralık'ta geliyor. 2020 son şeyi. Tanya diye bir anime var. İzlediniz mi bilmiyorum. Saga of Devil Tanya. İzlemediyseniz de kesin izleyin. Çok eğlenceli bir anime. Bu animenin de oyunu geliyor. Ya bu animeyi çok sevdiyseniz, şu Tanya muhabbetini dinlemek istiyorsanız oynayabilirsiniz bence. Oyun çok efsane durmuyor açıkçası. Yani ben oynarım. Benim tarzıma benziyor biraz da. Hani genel izleyici şey kitle <laughs> yani genel kitleye pek hitap edeceğini zannetmiyorum. Combat biraz böyle turn based ayarlayabiliyorsunuz. Burada karakterden ziyade daha çok silah ağırlıklı bir gacha sistemi var. Silah çıkartıyorsunuz, yani karakterleri elde etmek bir tık daha kolay. Team takım batış dövüşleri falan var. Hepsi her şey turn based üzerine. Aralık ayında gelecek. Yani oyundan <laughs> ziyade anime izlemediyseniz animeyi kesin izleyin. Animesi çok güzel, eğlenceli. Böyle çok güçlü ana karakterleri falan seviyorsanız, değişik böyle kötü ana karakter falan tarzı kesinlikle izleyin. Ben iki defa izledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Hani beklediğiniz, bildiğiniz bir anime varsa yorumlara yazın. Konuşuruz. Ya da herhangi bir anime, herhangi bir oyun hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben de bakarım sağda solda. Discord'da da Gacha kanalı açılacak zaten açıldığı zaman. Ya bugün açacağız yani. Sırf değişik gachalar konuşulsun. Başka oyunlar kanalında genelde konuşuluyor. Oradan yazabilirsiniz. İlgilendiğiniz ya da bildiğiniz bir gacha varsa gözden kaçan ilgileniriz. Bakalım güzel olursa bol bol oynarız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.